Kızılcık, yüksek miktarda C vitamini içerir. Bu özelliği sayesinde soğuk algınlığı, grip ve enfeksiyonlara karşı vücudu korur. Antioksidan zenginliği ile bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklara karşı doğal bir kalkan görevi görür. Kızılcığın en bilinen faydalarından biri böbrek ve idrar yolları üzerindeki etkisidir. İdrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruyucu özellik gösterir, böbrek taşlarının oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Düzenli tüketim, böbreklerin sağlıklı çalışmasına katkı sağlar. Kızılcık, kan dolaşımını destekler, kötü kolesterolün düşmesine yardımcı olur. Damar tıkanıklıklarını önleyici etkisiyle kalp sağlığını korur. Antioksidanları sayesinde damarların esnekliğini artırır ve tansiyonun dengelenmesine yardımcı olur. Kızılcık, lif açısından zengin bir meyvedir. Sindirim sistemini düzenler, bağırsak hareketlerini destekler ve kabızlığı önler. Aynı zamanda mideyi rahatlatıcı özelliği vardır. Kızılcığın içerdiği vitamin ve mineraller, cildi besler ve doğal bir parlaklık kazandırır. Yaşlanma karşıtı etkileriyle bilinir. İçerdiği A vitamini sayesinde göz sağlığını destekler ve görme gücünü korur. Bilimsel araştırmalar, kızılcığın antioksidan içeriğinin bazı kanser türlerine karşı koruyucu rol oynayabileceğini göstermektedir. Özellikle hücre yenilenmesini destekleyerek tümör oluşumunu engelleyici etki sunar. Kızılcık, doğal şekerler ve vitaminlerle vücuda enerji kazandırır. Spor yapanlar ve yoğun tempoda çalışan kişiler için doğal bir enerji kaynağıdır. Aynı zamanda halsizlik ve yorgunluğu azaltır. Kızılcık sadece taze meyve olarak değil, farklı formlarda da tüketilir. Şerbet, reçel, marmelat, kurutulmuş meyve ve çay olarak günlük yaşama lezzet katar. Kışın şifa dolu içecekler, yazın ise ferahlatıcı tatlılar bu kırmızı meyve yıl daha sağlıklı hale gelir. Kızılcık, binlerce yıldır insanlara sağlık ve lezzet sunan bir mucizedir. Bir avuç kızılcık, sadece damak tadına değil, aynı zamanda kalbe, cilde ve bağışıklığa da şifa katar. Doğanın bu kırmızı mücevheri, bugün de sağlıklı yaşamın vazgeçilmezlerinden biri olmaya devam etmektedir.